Bizi oğlanlar yatırdıktan sonra para alıyor. yüz lira alıyor ikimizden de. Ondan sonra iki yüz lira alıyor. O parayı da bize vermiyor.
Sonra ne olduğunu anlatıyor minik kız ama duymaya yürek ister. Ne isimlerini bilmeye gerek var o ikizlerin, ne yüzlerini görmeye.
Bu yüz lirayı ben anlamadım.
Videoyu A T V Haber Merkezi'nin görüntülü ihbar hattına ikizlerin halası gönderdi.
Nasıl bir şey? Bu yüz lirayı ben anlamadım. Nasıl bir şey? Bir daha anlatsanıza.
Bu notla. Notunda savcılık ve emniyet yardımcı olmuyor, babalarında kalma haklarının son zamanları, çocukların devlet koruması altına alınmasını istiyoruz. Lütfen bize yardımcı olun, bu çocukları o iğrenç anneden kurtaralım dedi hala.
Bu yüz lirayı ben anlamadım. Nasıl bir şey? Bir daha anlatsanıza.
Şimdi
Bir saniye, bir saniye. Fotoğrafınızı mı çekiyorlar? Peki siz sormuyor musunuz neden çekiyorsunuz diye?
çekiyor, anlamazsın sen diyor. Anne, anne ben yatmasam olmaz mı diyorum. Olmaz, yatmak zorundasın, döverim seni diyor.
İkizlerin isimlerini bilmeye, yüzlerini görmeye, aforizmalar sıralayıp yeter bu son olsun demeye, dilin ucuna gelip de dışarı çıkamayan kelimelerden ağdalı cümleler kurmaya hiç gerek yok. Çünkü bu bir gerçek, çok net bir gerçek ve çok acıtıcı bir gerçek.
Bu yüz lirayı ben anlamadım. Nasıl bir şey? Bir daha... Peki siz sormuyor musunuz neden çekiyorsunuz diye?
Çekiyor, anlamazsın sen diyor. Anne, anne ben yatmasam olmaz mı diyorum. Olmaz, yatmak zorundasın, döverim seni diyor.
Ya sonuç diyeceksiniz. A T V Haber Merkezi editörleri o görüntüyü Aile Bakanlığı'na iletti, telefon numaralarını da verdi. Yani takipteyiz.
Ondan sonra
Bir son dakika bilgisi vereyim bu başlıkla ilgili, haberde de altını çizmiştik. Editörlerimiz o görüntüyü gördükleri ilk an Aile Bakanlığı'na iletmişlerdi. İyi haber az önce geldi. İkiz kız kardeşler az önce bakanlık yetkilileri tarafından devlet korumasına alındı. Anne hakkında da savcılık tarafından gözaltı kararı alındı. Umarız minik ikizler ömürlerinin kalanında bu büyük travmayı kısa sürede unutur ve çok güzel, çok mutlu bir ömür yaşarlar.